Oh.
250 Beta'nın yaptığı zirveyi Xpulse'de yapabiliyor. Tırmanmalara doyamıyor Xpulse.
Beta 2'ye geliyor. Kesici.
O Xpulse Beta 250'nin yapamadığını yapıyor.
Gezgin Motorcu YouTube kanalından herkese mutlu hafta sonları. Bugün 3 Aralık Pazar. Hava 15-16 derece. Aralık ayında böyle bir havayı bulmak pek mümkün değil Kastamonu şartlarında. Normalde kar yağıyor olması lazımdı. Biz motorcular yine mutluyuz, sevinçliyiz. Şimdi çıkacağız. Bir CRF, Hero, Beta ve Yuki'miz var. Birazdan da Hyosung ve wr125 katılacak bize. Güzel bir gezi bizi bekliyor. Takipte kalın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, diğer arkadaşları bulduk. Ormanda. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsun abi?
İyi be ya, siz ne yapıyorsunuz?
Oh shit. Devam. Devam devam. Oh. Evet, çamurda kaydık. Ah! Ah. Çamurda iyi kayıyor. Çok güzel uçtum ha. Hadi 1, 2, 3. Ah. Anam. Ayakçı açsana. Harbiden ha, çok fena daldı. Böyle kurdum yok, kurtarmıyor. Önden kayıyor bu sefer de. Evet, kamera kaydı açık mıydı? Aa, çok güzel açık. Vallahi çok güzel düştüm. Evet, şimdi çamurluk sıyırıcıyı söktüm. Devam edeceğiz. Arkaya bağlayalım bu şekilde. Allah'tan alet edevat vardı, yoksa kalmıştık burada. Evet, Fuat Bey başaramadı.
Evet, Fuat Bey takla attı. <laughs> Çok güzel düştü la. Beta 2'ye geliyor. Anam 60 beygir yarı, aha. Yarı yarıya gidiyor diyecektim, tam uçtu altından. 125 VR. Kesiciyle geldi ha. Allah kesiciyle vurdu adam. Evet, CRF 3'e geliyor. Oo, bu sefer çıktı.
Evet, çılgın crosslar.
Hyosung RX 125 geliyor. Gücü yetmedi. Geliyor. Hoppa. Bir tek VR çıktı en yukarı. Beta bayağıdır zorluyor. Tamam tamam.
Bu Mahmut'un kaderi bu.
Hayır, VR nasıl çıktı oraya onu anlamadım ben.
Kaç beygir la vere?
15.
Nerede 15?
15 tabii.
Kaç beygir olacak oğlum?
Ama Yılmaz abi binince 40 beygir oluyor.
Hayır hayır, Yılmaz abinin şeyi yok.
Ya 40 beygir oluyor o zaman. Egzoz da var. Oradan 5 beygir daha 45. Kaskı çıkarınca 47 oluyor.
O geliyor. Kral işte bu. Devam. Helal. Wow. Yuki. Çılgın o Yuki. İşte bu. İşte bu. Hero ikinci deneme. Olay bambaşka.
Tebrikler. Evet, oyuncu değişiklikleri. Kral geliyor. Geldi. İşte bu. 4 çeker Fuat. <laughs> İşte bu.
T250 geliyor şu anda.
Ah, duruyordum abi.
Farkındayım.
Aynen.
Hero X Pulse Beta 250'nin yapamadığını yapıyor. <laughs>
Sıfır açtım ayaklarımı.
Evet. İki zamanlı Beta 250'nin gelemediği yere X Pulse ile Kerem Bey geldi.
Sultan'ın gücünü tüm Türkiye'ye kanıtlayacağız inşallah. Dur, sola al.
Bekle.
Dur gel gel. Tamam tamam.
Tokatlayıp bıraksam var ya çok rahat geliyorsun.
İyi mi? <laughs>
Deniyor. Ve geliyor. Beta 250. Geliyor. Devam et. İki zamanlı izlediniz. Şu anda X-Pulse. X-Pulse ile Kerem koşturuyor. Evet, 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 evet. Mükemmel. Mükemmeli başarıyor. Hero 200 X-Pulse Beta ile yarışıyor arkadaşlar.
Mahmut abi önüme çıktılar, yoksa gidiyordum ha.
Biliyorum, biliyorum. Kardeşim X-Pulse'nin önünü kapatmayın. Lütfen bak. Hintliler yapmış motoru arkadaşlar. Hintliler gerçekten motor yapmışlar. Her türlü koşulda zorlu şartlara direnmeye baş gösteren Hero X Pulse. Arkadaşlar yolda gider diye aldanmayın. Ağırlığına aldanmayın. 250 Beta'nın yaptığı zirveyi X-Pulse'de yapabiliyor.
Aynen. Gezgin Motorcu YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.
Unutmayın arkadaşlar, Gezgin Motorcu Kastamonu.
Arkadaşlar çabalarımızı boşa çıkarmayın. Bunlar sizin için, değerli izleyicilerimiz için. Bütün bu çaba, motorların parçalanışı hepsi siz değerli izleyicilerimiz için.
Onu yüklendim, öyle geldim zaten.
Kanalımızı takip etmenizi, bize destek vermenizi hepinizden rica ediyoruz. Kısa bir aradan sonra ben Mahmut Keleş, kameraman Mahmut Keleş, Yuki İzci 250 ile bu dik ve engebeli yamayı tırmanmaya çalışacağım.
Fark etmiyor.
Buraya kadar gelebildim. Yavaş. Dur, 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 dur. Dur. Bekle. Tut. Heh. <laughs> Abi çok zorlu bir yerdeyiz şu anda. Kerem Bey bir daha denemeye gitti. Fuat Bey yatmış oraya aşağı. Evet. Zorlu şartlarda hard cross'umuz devam ediyor. Gördüğünüz gibi kameradan size çok yakın gelebilir veyahut da düzlük gelebilir ama şöyle baktığınız zaman açının farkına varıyorsunuz. Xpulse hırsını alamıyor. Tırmanmalara doyamıyor. Xpulse doyamıyor bu tırmanmalara arkadaşlar. Bırakın beni diyor. Arabatı gibiyim ben diyor. Ezer geçerim diyor.
Oh shit. Aha Mahmut abi düşmüş. Şaka yapıyorsun Mahmut abi. İyi misin? Ha? Ne oldu? Abi. Sol kol. Kolun. Kolun üstüne düşmüş. Sırt üstü yat abi. Dur çantanı alayım. He? Bu kolun sağlam mı? Sal aşağı sal. Aşağı sal. Lan lan lan. Ne oldu?
Gibi değil ya.
Dur. Ver bana. Oraya çek. Kolun mu ağrıyor, kafes mi? Evet, bir gezimizin daha sonuna geldik.